Selam, naber, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle beraber lens nasıl takılır videosu çekeceğiz ve bir lens bir insanı ne kadar değiştirir hep beraber göreceğiz. Beni ne kadar çok değiştiriyor. Sanki ikiz bir kardeşim varmışçasına değişiyorum. Hep beraber göreceğiz. Öncelikle size kullandığım lensten bahsetmek istiyorum. Kendileri iconic Lens. Böyle bir kutunun içinde geliyor. Bende snow rengi var. Öncelikle böyle iki tane kutu gönderiyorlar size. Ve yanında da böyle bir dezenfektan. Önce size kullandığım lens markasından bahsedeyim. Bu marka dünyanın en doğal lenslerini yapan marka. Gerçekten gözümde lens varken herkes bana efekt mi kullandın yoksa lens mi, kendi gözün mü? Tanımayanlar genelde bunu sordu. Kendi gözün mü bu renk diye soranlar çok oldu. Hatta bazı kişiler bana gözleri ne kadar da güzelmiş <laughs> diye mesaj atanlar oldu. Ama gözlerim kendimin değil, yapacak bir şey yok. İlk başta benim lens merakım böyle efektlerden başladı. Efektlerden baktım kendime, mavi göz, yeşil renk. Dedim ki nasıl bu kadar değiştirebilir bir insanı, şaka mı? Ondan sonra denemeliyim kesin dedim. Ve gerçekten de o kadar iyi denk geldi ki bu marka bana. Yani şok olursunuz. Zaten birazdan gözümde göreceksiniz. Öncelikle lensi kullanmadan önce gidiyorsunuz, ellerinizi bir güzel yıkıyorsunuz, dezenfekte ediyorsunuz. Ve lensleri böyle bir kutunun içine koyuyorsunuz. Lensleri de her kullanmadan önce ve kullandıktan sonra dezenfekte edip böyle bir kutunun içine koymanız lazım. Yoksa lensleriniz zarar görebilir, gözünüz zarar görebilir. Eğer lensleriniz kirli ise bulanık görebilirsiniz. Bu lenslerin en güzel özelliklerinden biri de %40'ın su olması. Bu lenslerin 3 ay süresi var ve bir sürü rengi var. Yani burada zaten renklerini göstereceğim. Ben şu an sarı yeşil karışım bir rengi vardı. Ona hastayım. Büyük ihtimalle bir dahaki ayda onu almayı planlıyorum. Gerçekten çok güzel bir <laughs> lens. Şimdi lens nasıl? Ha, bu arada lens takma aparatları oluyor böyle küçük. Onlarla da takabilirsiniz ama ben onları pek önermiyorum. Elinizi alıştırın ya lense. Yani gözünüze bir madde sokmaktansa. Ya sanki burada da şey konuştu. <laughs> Çok iyi bilen bir insan konuştu gibi. Bu lensin diğer lenslerden farklı olduğunu zaten ilk elinize aldığınızda anlayacaksınız. Normal bir lens böyle duruyor. Ama bu lensler asla böyle çok uzun süre durmuyor. Çok yumuşak olduğu için direkt kıvrılıyorlar. O yüzden de gözünüzde çok belli olmadıklarını düşünüyorum ben. Dibinize kadar girdim. Şimdi lensi takalım beraber. Şimdi ben gözümü açıyorum. Ve şu alt kısmına bırakıyorum lensi. Gözümü alta doğru getiriyorum. Şimdi size aradaki farkı gösteriyorum. Şaka gibi değil mi ya?
Yani bir bu göz rengime bakın. Yalnız bluzumla da uyumlu oldu lenslerim. Bir süre böyle <laughs> devam edelim. Benim gözüm çok hassas olduğu için böyle dokunsam bile kızarır gözüm. Ama şunu söyleyebilirim. Bazı lenslerde batma, nasıl diyeyim, kızartma bir şeyler oluyormuş. Yani ben hiç başka lens türlerini denemedim çok fazla. Allah'a şükür iki tane lens kullandım. İkisi de ne gözümde bir batma yaptı ne de bir bulanıklık yaptı. Yani ikisi de bende mavi alt tonlu. Bu lens mavi ve gri alt tonlu ama benim gözlerim koyu ela olduğu için bende biraz giydiğim kıyafete göre yeşile de kaçabiliyor. Bildiğim kadarıyla zaten lensler göz renginize göre renk değiştirebiliyorlar. Eğer yanlış bilmiyorsam. İkonik lens ne gözünüze bir batma yapıyor ne de gözünüze bir zarar veriyor. Gördünüz. Bu. Şimdi gelelim bu gözüme takalım hep beraber. Yine geliyorum bunu gözümün altına bırakıyorum. Yani sizin farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece lensin olduğu noktaya lensi bir tarafa koyun. Göstereyim rengi. Yani bu gözümde daha çok belli oldu rengi. Dibinizden çıktım ve konuşmaya devam edebilirim. Gözünüzün o tarafa lens koyduktan sonra zaten gözünüzü alta bakıyorsunuz, yana çeviriyorsunuz falan. Lens zaten gözünüze buluyor ve gözünüzün üstüne yerleştiriyor. Çıkartmak istediğinizde de şöyle kenara çekip üstünden tutup çektiğinizde direkt çıkartabilirsiniz bu lensleri. Şöyle bir şey var. Lens gözün arkasına kaçar mı? <laughs> En büyük korkularımız. Bu lensler bana ilk ulaşmadan önce hep şey diyordum. Acaba gözümün arkasına kaçar mı? Acaba öyle olur mu? Ya gözümün arkasına kaçarsa ya çıkartamazsam? Bu da çok önemli bir detay. Lens gözünüzün arkasına asla kaçmaz. Bir lens gözünüzün arkasına asla kaçmaz. Şu gözümüzün içindeki beyaz yerin altında arkasına kaçmayacak, kapatan bir yer varmış. Yani en fazla o yere kadar gelir. Yani gözümüz her şekilde korunuyor. Öyle diyeyim size. Gözümüzü hiçbir yerden kaçamaz lens arkaya. O yüzden gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz ve gözünüzü yana falan çevirebilirsiniz. Lens hiçbir zaman gözünüzün arkasına gelmeyecektir. Kullandığım lensin rengi dediğim gibi gri ve mavi alt tonlu. Benim gözlerim koyu ela olduğu için böyle bir renk oluyor bende. Tekrardan yakından göstereyim. Şu anda bende de mesela mavi gibi duruyor ama ışığa göre renk değiştiriyor. Hatta ışığı değiştirelim hep beraber. Yani sarı ışıkta falan nasıl göründüğüne bakabilin. Yani çok yüksek bir sarı ışık bu da. Azaltalım hemen.
Beyaz da. Bu da kullandığımız. Bu da kullandığımız ışık. Bu arada bu suları bitiyor ama siz bu sular bitmeden önce lensinizi çıkardıktan sonra o dezenfektanıyla bir yıkayın. Ondan sonra koyun. Hiçbir zaman ovalama gerektirmiyormuş bu lensler. Kutusunda da yazıyor. Bir lens uzmanı değilim. Lenslerle de çok haşır neşir olmadım bu yaşıma kadar. Ama öğrendiğim kadarıyla size aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu da beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.